Çekirdek kapta birbirine karışmayan X, Y sıvıları ile içi dolu Z katı cismi dengelidir. Buna göre musluk açılarak X sıvısının tamamı boşaltılırsa hangileri azalır demiş. Şimdi yapacağım şey şu. İlk önce X sıvısından bu cisme uygulanan bir FKX, bir de Y sıvısından bu cisme uygulanan bir FKY var. FKX artı FKY eşittir cismin ağırlığına gençler. Yani G kadar. Ne diyor sana? X sıvısının tamamını boşalt diyor. X sıvısının tamamını boşalttığım andan itibaren şu ihmal edilecekse dikkat et, ağırlık değişmiyor. Doğru mu? Ağırlık değişmiyor. Ağırlık değişmediğine göre bizim ilk durumda cisme uygulanan toplam kaldırma kuvvetimiz iki sıvıya paylaştırılmış. Şimdi sen burada bir tanesini yok etmiş olursan FKY'yi ne yapmış olursun? Azalıyor. O zaman FKY, Y sıvısının uyguladığı kaldırma kuvveti ne yapar? Azalır. Peki FKY nasıl bulunuyordu? V batan çarpı D sıvı. Y sıvısının öz kütlesi değişiyor mu? Hayır. O zaman bunun artabilmesi için cismin batan hacmi ne yapar? Artar. Biz azalırı soruyor. O zaman bu yanlış. Bu artacak. Kaptaki Y sıvısının kütlesi, şimdi ne yapıyoruz? Sıvı içerisinde bir miktar daha battığımız andan itibaren sıvıdan ne yapıyorsun? Bir miktar dışarı atıyorsun. Sıvıdan bir miktar dışarı atıyorsan başlangıçtaki Y sıvısının kütlesi son durumda ne yapıyor? Azalmış oluyor. Bu doğrudur. Z cismini etkilenen kaldırma kuvveti. Z cismini etki eden kaldırma kuvveti, yani bileşke kaldırma kuvveti direkt olarak ne? G'ye eşit. O zaman bu sabittir deriz. Bu yanlış. Bu da yanlış. O zaman yalnız 2 olmak zorunda.